Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ücretsiz oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu oyun ee, şey Gog Galaxy ücretsiz oyun verdi arkadaşlar. İşte bakın Gog Galaxy. Aha, Gog Galaxy yok. Durun arkadaşlar, şuradan Gog Galaxy'yi bulayım. Gog Galaxy şuraya aktaramıyoruz. Durun. Gog Galaxy'ye şuradan girelim arkadaşlar. Arkadaşlar Gog Galaxy'de bir ücretsiz oyun var. Onu tanıtacağım yani. Açılırsa. En son Epic Games ücretsiz oyunlar şeyi yapmıştım arkadaşlar. Açılsın bir. Aa, bu neymiş? Başka bir şey de. Şuradan Regent'ten. Neydi oyun ismi, ben bilmiyorum da. Şuradan bakayım bir. Buydu değil mi? Yok, bu değil. Bu da, bu hiç değil. Bu da değil. Bu muydu acaba? Bu muydu? Dur bakayım bir bilgi diyeyim. Yok, otuz bir liraymış, pardon. Bu da o zaman. Bilgi. Yok, bu da değil. Onun ismi neydi hatırlamıyorum da. Ha bak şu. Bu oyundu. Bu oyun ücretsiz de.
Evet arkadaşlar, bu oyun ücretsiz arkadaşlar. İsmi Frendish Freddy's Big Top Fun diye bir oyun arkadaşlar. Bu oyun aslında e, biraz çok değişik bir oyun. Yani yine de alacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu alıyorum. Videosu bile varmış. Videosunu buradan açıp bir YouTube'da varmış, pardon. Şunun sesini açayım biraz. Görüyorsunuz zaten. Böyle bir oyun arkadaşlar işte. Hokkabazlık bir oyun galiba arkadaşlar bu. Çünkü biraz hala yapayım da. Böyle bir oyun işte arkadaşlar. Bu oyun ücretsiz arkadaşlar. İngilizceymiş zaten. Şurada şeyler yazıyor işte. Burada sistem gereksinimleri yazıyor işte arkadaşlar. English falan işte şeyler yazıyor. Burada da sistem gereksinimleri, sistem gereksinimleri buradaymış pardon. Burada sadece oyunun neler olduğunu anlatıyor işte. Kaç megabayt falan işte. Windows kaçlarda. Neyse alıyorum arkadaşlar. Bu oyun işte alıyorum. İndim aşağı. Hiç Gog Galaxy'den oyun çekmedik arkadaşlar. Yani yeni verdi bu oyunu. Neyse alıyorum. Aldım. Zaten altmış dört altmış dört on bir otuz altı left yazıyor burada. Bilmiyorum işte. Neyse alıyorum. Aldım. Şimdi bakalım kütüphaneye eklendi mi? Nereden bakıyorduk? Home.
Onu yanlış yer. Omnet Games. Bakayım gelmiş mi? Yes, gelmiş, tamamdır. Bu oyunları önceden vermişlerdi zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Bay bay. Görüşmek üzere diğer videoda. Hepinize bay.